Merhaba sevgili Balık burcu arkadaşlar. Şimdi Mart ayı genel açılımınızı yapacağım. Bakalım Mart ayında sizleri neler bekliyor? Hep birlikte bir bakalım. Mart ayı. Mart ayında arkadaşlar, e, özellikle Mart ayının baş, e, işte ilk on beş günü elinizde maddi açıdan e, bir bolluk bereket geçecek. Yani maddi açıdan rahatlayacaksınız. Bir e, işiniz yoksa bir iş teklifi alabilirsiniz. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. E, yeni bir ilişki başlangıcınız olabilir. Ve artık e, bazı konulardan çok yorulmuşsunuz. E, bu yorgunluklardan kaçmak istiyorsunuz. Hani e, ne kadar hiçbir şeyin yolunda gitmediğini düşünseniz de aslında hayatınızda bazı durumlar yolunda gidiyor. Siz farkına varmak istemiyorsunuz. E, bu ayda ani kararlar alabilirsiniz. Ani ayrılıklar yaşayabilirsiniz. İlişkiniz varsa ani bir şekilde bitebilir. Ani bitişler yaşayabilirsiniz. Bu işte olur, e, ilişkide olur arkadaşlar. Bu konuyla ilgili dikkatli olmanızı istiyorum. Şöyle de bir durumunuz var. Hani e, bir tek böyle hani lay lay lom takılacağınız ya da işte e, çocukça davranacağınız bir süreciniz olabilir. Yani bir dostunuzun, bir arkadaşınızın e, size hani özellikle işte bunu yapma diyeceği ya da bir dostunuzun fikrini alacağınız bir konuda onun sözüne kulak asmanızı öneririm. Bu yıkım sürecinde yanınızda olacak güçlü karakterde birileri var arkadaşlar. Bu kişinin özellikle hani söylediklerini dikkate almanızı istiyorum. Ve e, yaşadığınız sıkıntılarda, problemlerde aile bireyleri ve e, özellikle hani baba ya da yakın arkadaşınız size çok destek olacak. Maddi manevi bir desteğini göreceksiniz bu ayda. Evet sevgili Balık burcu arkadaşlarım, dilerim her şey dilediğiniz, istediğiniz gibi olur. Hoşça kalın. Merhaba sevgili Yengeç burcu arkadaşlar. Mart ayı genel açılımınızı yapacağım şimdi. Bakalım Mart ayında sizleri neler bekliyor bir bakalım. Bakalım. Evet sevgili Yengeç burcu arkadaşlarım. Ee, Mart ayında maddi açıdan biraz böyle hani e, nasıl diyeyim? Evet rahatlayacaksınız ama rahatınıza çok düşkün olduğunuz bir döneme girmişsiniz. Rahatınız, hiçbir şey yapmak istemeyeceksiniz. Ben böyle rahatım, hani gayet rahatıma düşkünüm, keyfim de yerimde, bana dokunmayın misali bir durumla karşılaşabilirsiniz. Beklediğiniz bir haberiniz varsa e, hızlı bir şekilde bir haberiniz geliyor. Bu iş olabilir, e, Aşk olabilir. Bir e, haberiniz var. Çok hızlı bir şekilde gelecek bu haber size. Ve şu konuda da e, eğer iş, bir işiniz yoksa arkadaşlar e, bir iş başlangıcınız da olacak. Yeni bir ilişkiye de başlayabilirsiniz. Yeni bir ilişki başlangıcınız da olma ihtimali yüksek. Denge bu ayda özellikle maddi e, ve özel süreçlerde dengeyi yerine oturtmaya çalışacaksınız. E, bir denge yerine oturtma sürecine gireceksiniz. Ve şöyle bir e, yakın çevreniz tarafından, arkadaşlarınız tarafından bir e, dengesizlik süreci yaşayabilir ya da yaşatabilirsiniz arkadaşlar. E, bir kutlamanız var. Bir kutlama e, yaşayacaksınız. E, bazı arkadaşlarım, evet sevgili Aslan Burcu arkadaşlar, bazılarınız özellikle hani bir e, eve çıkma, partneriyle bir eve çıkma kararı alabilir, ayrı bir eve çıkma kararı alabilir e, ya da bir evlilik, nişanlılık kararı alabilir. Evet, e, ve şunu söylemek istiyorum. Ay sonuna doğru arkadaşlar, e, özellikle geçmişten birilerine, hani geçmişler birilerinden haber alabilirsiniz ya da siz geçmişe biraz takıntılı bir şekilde düşünmeye başlayabilirsiniz. Bu süreçleri yaşarken e, ani bir karar alıp e, geçmişte yaşadığınız ya da olan durumlara arkanızı dönüp kaçmak isteyebilirsiniz. E, size bu konuda şunu söylemek isterim. Ani karar vermeyin. Ani karar verirseniz eğer sıkıntılı süreçler yaşayabilirsiniz. Çünkü duygusal açıdan da güzel bir sürece girmişsiniz. E, maddi açıdan biraz evet dengeler tam olarak yerinde değil ama yavaş yavaş dengeleri yerine oturtacaksınız maddi açıdan da. Evet sevgili as, e, Yengeç Burcu arkadaşlarım, dilerim her şey istediğiniz gibi gönlünüzce olur. Merhaba sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Şimdi Mart ayı genel açılımınıza bir bakacağım. Bakalım Mart ayında sizleri neler bekliyor. Bir bakalım. Şimdi sevgili Akrep Burcu arkadaşlar, Mart ayında bir e, kutlamanız olacak. Artık aydınlık güzel süreçlere gireceksiniz. Bir bebek haberi alabilirsiniz. Bir evlilik kararı verebilirsiniz. Bir e, yeni bir işe başlayabilirsiniz. Yeni bir işten teklif alabilirsiniz. Ve e, özellikle Ayın hani böyle ortalarına doğru bir ikilem yaşayabilirsiniz. Ee, bu ikilemde biraz problem yaşanabilir. Ee, ikili ilişkilerinizde aranıza üçüncü kişiler girebilir. Bu konuda özellikle dikkatli olmanızı önereceğim. Kıskançlık süreci yaşayabilirsiniz ya da e, yaşatılabilirsiniz arkadaşlar. Bu kıskançlığı atlatmanızı öneririm. Çünkü eğer bu kıskançlıkta ileri boyuta götürürseniz ikili ilişkilerinizde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Haneniz arasında bir kutlama süreci yaşanacak ya da e, hanenize uzak bir yoldan bir e, misafiriniz gelebilir. Bir e, burada da söyledim biraz önce, tekrar söylemek istiyorum. İlişkiniz varsa hane içerisine e, hani böyle aileleri tanıştırma süreci yaşayabilirsiniz. Evet. İlişkisi olmayan Akrep Burcu arkadaşlarım, yeni bir ilişkiye başlayacaksınız. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Ee, ve yine aile içerisindeki bazılarınız ikilem süreci yaşayabilir arkadaşlar. Şimdi e, her şey güzel giderken kesinlikle kendinizi depresyon sürecine sürüklemeyin derim. Çünkü e, bu bir genel açılım arkadaşlar. Ve yine şunu söylemek istiyorum. E, bazı akrep burçları da böyle hiç kimseyle görüşmek istemeyecek. Her şey yolunda gidenler olacak ama bazıları da böyle bir yalnızlık sürecine adapte edecek kendisini. Bir depresyon sürecine sokacak. Arkadaşlarıyla konuşmak istemeyecek, görüşmek istemeyecek. Hani sürekli e, evde tek başınaysa evde tek başına takılmak isteyecek. Bu konularla dikkatli olun derim. E, genelde açılımınız güzel arkadaşlar. Sadece şu e, ikilem yaşayacak ya da üç, ikili ilişkilerde üçüncü kişilere dikkat edin derim ve kıskançlık boyutunu çok abartmayın. Evet sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, dilerim her şey istediğiniz gibi gönlünüzce olur. Hoşça kalın.